Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, Nail Kırmızıgül ben.
Merhaba. Simten danışman.
Simten, Gonca Fen ha, şarkıdan siz.
Evet.
Ayda Ersan.
Ayda Hanım. Memnun oldum. Ben de Nail Kırmızıgül.
Sana oyun boyunca inan bilgileriyle çok destek olacaklar ee, ve size başarılar diliyorum ben de.
Teşekkürler. Biz ayrıca karşı e, takıma da başarılar diliyoruz sizden farklı olarak.
Ee, evet yani rekabet duygumuz bizim daha çok, dilemiyoruz. Biz başaracağız.
Hadi bak. Hadi bakalım.
<laughs> Başarılar.
Evet. Bakacağız sevgili izleyenler, biliyorsunuz ki oyunumuz altı bölümden oluşuyor. beş duyumuzu kullanacağımız altı bölümümüz var ve son bölümümüzde ise bu bilgilere verdiğimiz ipuçlarına liderler altıncı hislerinde katarak gizlediğimiz bu iki ünlü ismi bulmaya çalışacaklar. Gayet basit. Kurallarımız basit, oyunumuz çok keyifli ve hemen ben ön bilgilere geçmek istiyorum. Şimdi Bay X ile ilgili ön bilgilerimiz var. Bakalım Bay X'imiz sevgili izleyenler nerede doğmuş? Antakya'da doğmuş Bay X. on altı Ocak bin dokuz yüz altmış yedi yılında ve doğum saati de öğleden sonra. Hangi burçtadır Bay X'imiz?
Benim.